Ergin abinin daha sevdiği bir sistem bence. O oyuncuların formda kalması için daha fazla süre dağıtıyor. Çok fazla değişikliğe giden bir sisteme inanmıyor. Onun sevdiği ve bunca zamandır da uyguladığı. Şu ana kadar da hep başarılı oldu. Çok da ben çok dar bir rotasyon olduğunu da düşünmüyorum yani.
Kritik maçlar her zaman daha rotasyona gidiyor ya. Bir de sezon mesela ne zaman playoff'a gelsen yani herkes öyle yapar da Ergin Hoca sen de biliyorsun.
Normalde 9'a 9-10'a iniliyorsa Ergin abi 7-8'e düşürüyor rotasyonu.
Evet. Tabi burada 8'e düştü mesela şeyde.
Şu an 8.
Sırbistan maçı 8 oynadık değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Sertaç, Erkan ve şey hiç oynamadılar.
Onur Alp hiç oynamadı.
Hiç oynamadılar.
Ömer Faruk da oynamadı.
Ömer Faruk hiç oynamadı. Ha, asıl o enteresan.
Dördü de hiç oynamadı.
Evet. Şimdi İsveç maçındaki gidişata bağlı olacaktır rotasyon tabii. Yani baştan daha rotasyon yapacaktır ama maçı varsayıyorum biraz daha rahatladık erkenden, o zaman genişe gidebilir.
Koparız. O zaman zaten
Onda bir sıkıntı yaşamayız da. Burada şey kritik mesela, biz genel olarak iyi şut attık.
evet.
Yani iyi şut atmadığımız, çok krize girdiğimiz galiba bir maç falan oynadık.